Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Marbl ile devam edelim. Tureks Turunç Madencilik şirketimiz ile halka arz edildiğinden bu yana, yani daha tabii yeni yeni bir data var elimizde ya, yeni yeni şirket oluşuyor grafikleri. Şu ana kadar sürece daha baktığınız zaman ne kadar bir süreç oldu? 565 gün oldu ve daha hiçbir şey yapmadı şirket. 565 günden bu yana yapmaya çalıştığı tek şey kanal desteği. Burada kendine bir kanal desteği yaptı. Bak şurası. Burası bizim bir desteğimiz. O kadar sevgili dostlar. Bu kadar. 565 günden beri burada mücadele ediyoruz biz. Bu bölgenin altına inmemek için. Bakın takip edin desteği. Halka arz edildiğimiz bölgeler, dönüşümüz, çöküşümüz, tavan sonrası çöküşümüz, dönüşümüz, çöküşümüz, mücadelemiz, tepkimiz, düşüşümüz, tepkimiz, düşüşümüz, mücadelemiz, alt bölgeye iniş, tepkimiz devam ediyor. Her zaman olduğu gibi Tureks bu fiyatların altına inmemek için mücadele ediyor, farkındasın. Yani buraya düşüyor. Yani 565 günden bu yana yükselişler de gördük, düşüşler de gördük ama bu olayın ana fikri şu. Hep buraya düşüyor bu şirket. Ve bunun altına da inmiyor. Hep buraya düşüyor ama ne altına iniyor ne de buraya inmemezlik yapıyor. Burası hep aradığı, yani biraz borsa geri çekilsin, piyasa satış yesin, Marble'a satış gelsin piyasaya, her neyse geliyor yani buraya. Bunu unutmayın. Burası onun ana noktası, majör bölgesi. Bu fiyatlama ne peki? Bu fiyatlama 10 liradan başlayan majör bölgeden oluşup yaklaşık olarak şu bölgeye kadar, yaklaşık 12 liraya kadar devam ediyor. 12, 11.60, 11.10 ve 10 lira majör bölgesi olmak üzere burası bir kanal. Kanal bölgesi. Fiyatlar piyasa koşullarına göre, o anki piyasa dalgalanmasına göre değişiklik gösterebiliyor ama Majör kanalımız burası. 10-12 Aralığı 565 günden beri bizim hep düşüp düşüp döndüğümüz yer. Peki bu şirket buradan düştükten sonra dönüyor. Peki nereye gidiyor? Şimdi oraya bakalım hep beraber. Mesela burada bir yükseliş yönü eğilim geldi bu noktaya. Çöktü evet ama bak yine buradan döndü gitti bu noktaya. Çöktü yine bakın tepkisini yaptı bu noktaya. Tepkilerini yaptı bu noktaya. Bu noktalar hep önemliydi. Yani hep bizim gittiğimiz fiyatlar var. Ya da daha basit bir ifadeyle Marbl bu fiyatların üstünde kapatıp kaldığı müddetçe aslında hep bakın farkındasınız hedefler arayışında. Örneğin hedef 1 13.60 14 aralığı gibi. Hedef 1 yukarı mı kırıldı? O halde hedef 2 gelir. 15.60 15.80 aralığı gibi. Eğer 15.80 yukarı mı kırıldı hedef 2? O halde hedef 3 gelir. 17.30 17.50 aralığı gibi. Daha sonra hedef 4 yani teknik banda bu da 19.20 19.80 aralığına denk geliyor. Daha sonra hedef 5, hedef 6, hedef 7 olmak üzere devam edebilir anlamı taşıyor. Yeter ki piyasa bulsun, yeter ki alıcı bulsun, yeter ki para bulsun. Önü, yönü, yukarı açıktır der. Hep hareketlerini yukarı yönü bekleriz bilginize. Özellikle Haziran ayı boyunca izleyeceğimiz koşul 15.80'i yukarı yönü kırması 16'ların üzerine yerleşerek saydığım hedefe doğru ilerleyip ilerlemeyeceğine bakmak olacak. Bilginize eğer bunu yaparsak yükselişler daha devam da edebilir bilginize. Yapamazsa hedef kırılamadı. Borsa geri salıyor. Bizden şimdi bu kadar der 14.50'ye, 13.40'lara ve 12.90'a doğru tekrar satış yer bilginize. O yüzden bir an önce 15.816'nın üzerine yerleşmesi şart bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.